Hamburger için altı adet hamburger ekmeğimiz var. dört yüz gram kıymamız var. bir adet kuru soğan biz rendeledik reklam arasında. bir adet yumurta, bir çay bardağı galeta unu, karabiber, kimyon, tuz, bir diş sarımsak. Onu da buranın içerisine rendeledim. İçi için efendim altı adet çedar peyniri, sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı su, üzeri için ise kaşar peyniri rendesi. Biz reklam arasında buraya soğanımızı ve sarımsağımızı rendeledik. Vakit kaybetmemek adına Serpil'den şimdi eldiven isteyeceğim. E, kıymamı aldım. Bir adet yumurtamı kırıyorum. Tam bir anne köftesi yapıyoruz. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz muhteşem bir tariftir. Yapıp fazla dolaba da atabilirsiniz. İşiniz gücünüz olursa hemen gelip e, toparlayabilirsiniz. Evde dolaptan çıkartıp pişirebilirsiniz. E, kimyon biliyorsunuz çok yakışır. Karabiberi ekliyorum. Tuzumuzu ekliyoruz. Şöyle ve galeta unumuz alabildiği kadar olacak. Şöyle bir yoğuralım önce. Bakalım soğanımızın suyuna göre galeta unumuzu kenardan vereceğiz. Bir yandan da biz şimdi trileçenin tabii kremasını yapacağız.
Şerbetini yapıyoruz bu.
Önce şerbetini yapalım. Sütünü heh, koyalım, serpelim. E, şekerini ekleyelim. Kremayı en son aşamada ekleyeceğiz.
Tamam. Finale yakın verelim diyorsun.
Kaynadıktan sonra. Hı hı. Şöyle ben bir yandan da galeta ununu döküyorum. Evet. Trileçenin şerbeti de hazırlanırken kekimiz de çok güzel kabarıyor maşallah diyeyim. Birileri kabarmaz o kabarmaz o. Kabarmaz o kabarmaz o.
Ee, nasıl kabarmıyor?
Kabardı. Kab Vallahi yani şurada camdan görebiliyor mu?
Bak.
Görünmüyor. Birazcık. Birazdan göstereyim. Şimdi açmayayım, nazar ederim. Kabarmaz. Dilinden kurtulamam yayın boyunca. Çok güzel. Heh. Çok güzel gözüküyor. Çok iyi gözüküyor şu an. Birazdan göstereceğim. Bir yirmi dakika açmayalım biz ağzını. Tepsiyle aynı boyuta gelmiş en azından. Şöyle ben de burada sıkı bir köfte yapıyorum. İçerisinde salça ve maydanoz kullanmıyorum. Tam bir hamburger köftesi hazırlıyoruz çocuklar için. Bugün e, niyetli olan kuzucuklara anneler hemen yapsın. Benimkiler çok sever. Ama bu akşam iftarda onlar da olmayacak. Maç varmış. Öğretmenleri oraya götürecekmiş. Şöyle birazcık şöyle sert vuralım ki iyice özleşsin. Evet.
Tavuğun altını yakayım mı?
Gayet iyi oldu. Olur canikom. Onu da altına yakalım. Çok azıcık yağ koyalım. Birazcık su istiyorum Serpil.
Hemen geldim canım.
Şu, şu köfteleri yuvarlayayım. Ya da yağ versene bir lokma ya. Suya da gerek yok şimdi kızım. Heh.
Kıymayı birazcık yağlı tercih etmenizi istiyorum özellikle. Onun bilgisini de vereyim. Çok böyle yağsız kıyma almayın. Birazcık yağlı olursa daha lezzetli oluyor köfteleriniz.
Nermin acaba daha mı büyük yapsak? Bak şöyle.
Ben çok şey yapmayacağım. Büyük açmayacağım deliği.
Ha, e tamam.
Bu böyle iyi olur yani.
Okey tatlışko.
Çok da kalın olmasın aşkım. Şöyle birazcık küçük ama içine böyle tam oturabilecek, altında kaşarı işte sosu olacak. Harika bir tarif olacak. Şöyle. Bayağı bu tarifi gerçekten gördüğümde dedim ki hemen ekrandaki izleyicilerim mutlaka denesin. Hemen yapmak istedim bugün. Dedik güzel değil mi?
Oru Oruç tutan çocukları da nasıl şey olur, motivasyon.
Bir fikir yani. Çocukları aynen motivasyon direkt. Benimkiler maşallah hiç bana mısın demiyor. Bir de Ömer spora başlamış. E sadece yulaf falan yiyor. Dün akşam yulaf, yoğurt.
Aa Ömer Yula.
Ha, sadece yulaf, hiçbir şey yemiyor.
Ben şok.
E, bir de kendisine böyle bir enerji içeceği almış. Oğlum dedim oruç tutuyorsun bütün gün. Okuldan çıkıyor, spora gidiyor, spor yapıyor. Eve geliyor, evde de o şey yulafı yoğurtla yedi. İçerisine biraz ceviz attım işte. Bal falan koyacaktım, istemedi tabii ki. Mıy mıy.
Tarçın falan da mı koymadı? Aa.
Hiçbir şey koymadı. Öyle yedi.
İyi de onun kilosu çok değil ki Nermin.
İki tane yumurta savurda yedi. O şey boyu uzun ama biraz şey su vücut yapsın. Kas yapacak.
Bak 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 bak.
Şimdi on yedi yaşında ya, böyle tam ergen diyeceğim, kızacak.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Neyse demeyeyim ergen. <laughs> Ha bir ergen zamanları. İstiyorlar öyle birazcık şey olsunlar. Dikkat çeksinler malum.
İşte.
Ee, bu fazla oldu. Ben ikişer tane koyayım en iyisi hamburgerlerin içerisine. Dolu dolu.
Yok benim köftem var. Çıkar, şey ekmeğim var daha çıkarabilirim.
Hı? Yuvarlak zaten köfteli. Birazcık eziyorum, kabarıyor pişerken. Küçülüyor, toparlak oluyor. Ah Yüksel, elinin hamuruyla. Karışma ya. Karışma bize Yüksel.
Aa, açmıştım.
Açmamışsın Serpil Kök. <laughs> Açmamışsın.
Aa, gram ısınmamış.
Yani açılmayınca ısınmıyor tabii direkt.
Bir ses çıkardı patlıyor ama.
Bir ses çıkardı bana uymadı diyorsun sesi. Efendim köftelerimizi hazırladık.
Yazıklar olsun.
Ee, vakit var ise dolapta böyle bir otuz otuz beş dakika dinlendirin. Çok daha sıkı bir e, köfte elde edersiniz. Fazla fazla yapıp derin dondurucuya atabilirsiniz. Sonrasında dolaptan çıkartıp buzluk köftesi niyetine çocuklara hazırlayabilirsiniz. Acil yemek işi e, olmasın derseniz. Biz şimdi gördüğünüz üzere muhteşem ha, her şeyi yapabilirsiniz bu tariften.
Misket köfte yapın unlayın. Geri kalanı. Vallahi.
Tam bir anne köftesi. Şöyle vereyim, bir elime de su tutayım. <clears throat> Kıymalı harçtan. Ellerimizi de bu arada yıkadık.
Niye hafta sonu böyle sahilde fotoğraflar, müzikli falan, müzikli falan aktif kullanıyorsun sosyal medyayı? <laughs> Diyorum ki şimdi takipçi geldi buna. Bir on beş yirmi bine yakın takipçi oldu değil mi? Bari dedim aktif kullan dedim, sıkılmasınlar. Benim izleyicilerim sıkılır dedim. Yani. Serpil'cim tepsi alayım ben aşkım. Yüksel Eser'i gömdük.
Tabii Nermin Hanımcığım, vereyim size.
Gömdük Yüksel Eser'i. Gördün mü Serpil Kök?
Beni de gömdün Nermin.
Ama ne yapayım yani şimdi diyor ki boyla kiloyla yani.
Biraz.
Seninle bir şey de.
Sanırsın ki Selvi boylu, benden üç santim uzun.
<laughs> üç santim uzunsun alt tarafı. Selvi boylu mu al yazmalım diyorsun.
Aa, biraz şişman dedi.
Ee, ama bak izleyicilerimiz bizi nasıl savunmuş Serpil, görüyor musun?
Evet, o doğru söylüyorsun ama sen de hiç düşünmeden Serpil demeni beklerdim.
Görüyor musun yani? Eme, eme, e, emeğimizi. Şimdi şeyi yapamıyorum ben biliyor musun?
Hı. Ha, biliyorum. Az, az.
Keyfinden yapıyormuş o işi. Yani yoksa kendisi de bizi çok takdir eder, çok sever aslında.
Hiç de takdir etmez bir kere. <laughs> Hı. Ay.
Neden? Takdir edeceksin ki insanoğlu daha mutlu çalışasın. Ne var yani? Çok mu zor takdir etmek? Ne var yani?
Bana şişko dediler kız.
Bunları üstüne kapatacağım. Şuralarını alacağım. Buralarını da galetonu yapacağım. Fırında kruton yapacağım.
Aa, bu arada Nermin şey, şerbetim kaynadı.
Hı.
Fakat sen şeyleri yorum okurken dedim taşmasın. Buna kremayı da koyayım, kapatayım mı?
Trileçemiz de pişti. Tamam. Olur.
Bak.
Serpil bunları da hemen fırına atıvereyim ben. Trileçenin altına. Ziyan olmasınlar.
Olmasın tatlışko.
Ay ne kadar güzel oldu bu. Çok severdim küçükken ekmek içi yemeği. Şimdi bunun içerisine şey kremayı koyuyoruz. Şerbetimiz kaynadı. Bir yanda da köfteler kızarıyor.
Bitti, onları alacağım şimdi üçünü.
Oh.
Hı.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda şıkır şıkır tarifler.
Ne aradın tatlım sen?
Şöyle bir soslayayım bunların içerisine. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Aldık sosumuzu. Şöyle bir, biz bunu çok güzel koktu. Şöyle bakın. Şöyle güzelce ekmeğimizi bir ıslatıyoruz. Bu hamburger çok güzel olacak efendim. Çocukların favorisi olacak. İçinden fazla hamurunu da çıkardık. Ee, hamburger ekmeği tarifi de vermiştim. Onları da yapabilirsiniz. Kendiniz hem hamburger ekmeğini de hazırlamış olursunuz. Yine kısa bir zaman içerisinde hamburger ekmeği tarifi vereyim ben size. Şöyle.
Poşette ekmek yapacaktık bir ara Nermin.
Oh. Poşette ekmek de yaparız. Ama onu ben, ben, bana çok mantıklı gelmiyor ya.
Fırın poşeti. Niye ki?
Ne bileyim.
Böyle kendi buharıyla.
Şey oluyor gene sanki.
Hmm.
Hı.
Neyse.
E, dantelli ekmek iyi güzel. Ş- şöyle biliyorum onu, ben de görmüştüm. E, so sürdük. Şöyle bakın. Zemine şundan bir tane koyuyorum. Şöyle iki tane oturttum. Yine bunu da aynı şekilde yapıyorum. Burası tamamen sizin evdeki malzemelere göre efendim. Tamam mı? Oh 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 oh. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün çocuklara özel, hem büyüklere hem küçüklere parmak yedirtecek muhteşem bir hamburger.
Şunları alayım.
Bütün sosu, güzelliği içinde. Aman yarabbim.
Kö şeye bakayım mı?
Bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Çünkü şeyler de yüksekmiş ha. Vallahi bir tane daha alır.
Ekmekler mi? Çift köfte mi koyacaksın?
Vallahi çift gövdem. Ee, şöyle yapalım. Malzemeden kaçmayalım efendim. Nasıl olsa almış yapımcı var. Allah'a şükür. Şöyle şöyle yapalım mı? Oy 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 oy.
Aa, ikinci katları çıktı.
Müteahhitten izin, şeyden izin, devletten izin aldık. Belediyeden izini aldık. Çıktık mı? Çıktık. Ne yapıyoruz? Sonrasında ben bunu böleceğim. Muhteşem bir <laughs> lezzet yapıyoruz. Allah'ım.
Köfteye bakayım mı Nermin?
Vallahi çok güzel.
Şey köfte diyorum, keke.
E, onu alalım. Oldu bence.
Bence de olmuş valla.
Üzerine kaşar peynirimizi koyuyoruz. Aman Allah'ım. Ekmek çıtır çıtır olacak. Vallahi canım çekti.
Ay.
Şöyle. Trileçenin kokusu da beni benden aldı yalnız. Ha. Bakın. Tamam mı? Bunu böyle yaptık. Dıştan bakan diyecek ki hiçbir şey yok içinde. Ama öyle değil. Bak. Kapattık kapağı. Sıradakini. Kapattık. Şimdi bu burada kendi sıcaklığıyla fırında pişecek. İyice kızartacağız. Allah'ım. Yok yok, hiç sulamaya gerek yok. Onun üzerine biraz parıltı vereceğim. Ekmeği sulamak lazım buraya. Her şeyde de bir fikri var. <clears throat> Sonra isterseniz ketçap, isterseniz mayonez. Allah'ım yarabbim. Tereyağı daha köfte yağlı da üstünü de yağlıyoruz, yeter. Hı, tamam. Bunları da şey yapayım. Bak, değerlendirelim. Buraya koyalım Serpil.
Tek fırında gitsinler mi?
Ha, tek fırında gitsin.
Elektrik faturaları çok yükseldi.
Aynen galeta unu yapıveririz. Ya da çorbaların içerisine.
Yok yok, galeta unu yaparız onu.
Çok da güzel olur bu sarımsak çorbası yapacağız ya birazdan. Şöyle dur. Aa, iyi aklıma geldi.
Ama onun hiç kabuğu yok.
Olsun. Kurudu mu bu kıpkırmızı olacak ki kız. Alırız hamburgerleri. Kuruturuz fırında iyice. Bunu da sarımsağın şeyine atıveririz. Çok seviyorum ben çorbada ekmeği. Evet.
Ee, ıı, Serpil'cim buraya koyayım direkt, tamam.
Ne olacak?
Alayım mı diyecektim rafı. Şimdi bu şekilde önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında sadece efendim kaşarlarını eritene dek tutacağız. Bakın şöyle baktığımızda kaşarlar erir erimez alacağız. Yani bir on on beş dakika bu şekilde hazırlayıp iftar saatini beklemeye bırakın. İftara yani ezana bir on on beş dakika kala fırına verin, güzelce erisin. Serpil ekmekler yandı.
Ay ay ne oldu?
Yandı vallahi yandı.
Heh, tamam. Ay bakma be, hemen ne geliyorsun? Hadi git.
<laughs> Aç tamam aç. Yandı, yapacak bir şey yok. Yani nar gibi kızardı. Ama bak benim aklıma geldi gene.
Ay. Dur kaç kaç kaç. Bakma bakma İbrahim git.
Dur bir dakika. Oo çok iyi olmuş. Tam. Tam tam. Tam istediğimiz kıvam Serpil. Dur bir gülme ya. Ya işte bak Serpil bunu yapıyor. Bak şimdi çorbanın da dibi tutacak. Yağ da yanacak.
Niye öyle olduk? Heyecan mı yaptık acaba?
Bir dakika. Sır bir hamburger hazırladık. Tam çocuklara özel iftariyelik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.